Tamam işte geldik. çık ula! Hadi vur artık beni, kurtulayım bu hayattan! <laughs> Şu öksürüğün geçsin öyle vuracağım! <laughs> Tövbe sen adam vuramazsın! Aslında vuramam! Ama iş bu sefer ciddi! Vuramazsam önce ağa, sonra anam ağzım... ...kan davası bu! Başka şeye benzemez! Cano bile evlenmiyor benle! Yahu senin işin bayağı zor ha. İyi ama şimdi beni vurursan mahpusa atılacaksın, Cano'ya kavuşamazsın. Vurmazsam da evleneme. Hadi hazırlan. Hele dur dur. Bak şimdi aklıma bir şeytanlık gelmiştir. Şimdi sen beni vurursan en az 30 yıl mahpus yersin. Yapma ya. Öyle. Tahammüten gidersin. Hı? E? Halbuki biz seninle yarın köy meydanında karşılaşsak. Benim elimde boş tabanca, sende kuru sıkı tabanca. Ee? Dümenden fırışsak. O nasıl olayım? Sen bana kuru sıkı sallayacaksın. Mermi yok tabancada. Sonra? Ben de numaradan ölürüm. Sen nefsi müdafadan iki üç yıl yatarsın. Ben ortalarda kaybolurum. Başka memlekete giderim. Yok ya, <laughs> tiyatro mu yapacağız? Valla öyle bir şey. Yutarlar mı? Hem de nasıl? Biraz sonra mezarlıkta buluşalım, ben sana ne yapacağımızı anlatırım. Mezarlığa gelince sen ebabil kuşu gibi öt. Ebabil ne ki? Ya boş ver, sen öt ben anlarım ya. Olur öterim. Hadi şimdi beni vuruşmaya davet et, hadi. Çok uzattın Kıyartu! Artık bu işi bitirek çek silahını! Erkekçe vuruşalım! Ee? Silahım yoktur yanımda! O zaman yarın köy meydanında vuruşacağız. Silahlan gel. Gelmeyen Çıktır. Çıktır. Tamam ulan! Duydun mu lan? Çıktır. Ebabil. He. Kuştur. He. Karıştırma lan. Hür. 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 Ula bu Ebabil lan öldü? Mamu. E? Tulu. Sen misin canım? Benim canım. Korkuyordum Sülo. Ben de Memo. Dirilen var mıdır? Bilmiyorum. Burası neresi? Bizim sülalenin mezarlığı. Niye geldik ki? Fatiha mı okuyacağız? Yok yav. Benim mezarımı kazıyacağız. Yapma. Hani sen ölmeyecektin? Ya ey ama bizim köylü gömmeden inanmaz benim öldüğüme. Onun için beni buraya gömeceksin. Meydanda öleceğim buraya gömüleceğim deme. E tabi yoksa inanmazlar ya. Burası iyi mi? İyi! <laughs> ah canım, nasıl da hönk hönk öksürüyor! <laughs> Sen dinlen, ben kazarım. Sağ ol! Memo! Hı. Bak, şu hortum var ya... Evet? Şimdi bunu mezarın başından sokacaksın... ...Öbür ucu da dışarıda kalacak. Ne bakıyor ki? Ee, beni toprağa gömünce, ben bununla nefes alacağım, böyle! <laughs> Ulan argile gibi bu! <laughs> Heh, sonra köylü gidince... ...Gelip beni buradan çıkartacak. Oldu, anlamışım. Ula bu ne akıl silo? Ama gömerken dikkat et, başım hortum tarafına gelmeli bele. Tamam mı? Anlamışım. Ben Almanya görmüşüm aslanım. Ne ötüp duruyorsun boyuna Tır tırt tırt tırt. Onun geldi silo kavatı! Hiç belli olmaz suç memur! Babamın mübarek kanını almanın zamanı gelmiştir. Kes balavrayı! Sarıl silahına! Önce sen buyur. Vallahi olmaz. Rica ederim sen buyur. Beni üzme silo. Hadi ulan! Çekeceksen çek yoruldun dönmekte. Peki. Çekeyim. <Gülüyor> Al. <Gülüyor> Al. <Gülüyor> Tetiği çekemeyim. Ece asıl! Olmuyor! Tüh! Emniyeti kapalı! Geç yerine! Edebacı! Aaaaahhhh! İnsan müdürüm senin ki olacağım ben! Ahirenin yüzüne güldürdün ulan! Babamın kanını aldım! Hemen Alhamad evlendirin beni! Babanı, evlendirin, evlendirin beni! یواش ورولان قرچ 20 دلقه سې له سخه چاغټمه اود يخمه دوام ده سې له